Hamdolsun Allah'a ve selâm olsun seçkin kıldığı kullarına. Uyarılsa da iman etmeyenlerin yolundan eyleme bizi ya Rabbim. Kalplerimizi ve kulaklarımızı mühürleme, gözlerimize perde çekme ya Rabbim. İnandık deyip inanmadıkları halde aldatmaya kalkışanların nifakından sana sığınırız. Kendimizi aldatmaktan koru ya Rabbim. Kalbimizdeki hastalığı artırma. Doğruluk, sadakat ve tevbe ver. Yalandan uzak kıl ya Rabbim. Islah ediyoruz deyip fesat çıkaranlardan eyleme bizi. Bize adalet ve merhametle gerçek ıslahı ilham et ya Rabbim. İmanı akılsızlık sayanların sözünden etkileme. Aklımıza hikmet, kalbimize sebat nasip et ya Rabbim. Müminlerin yanında inandık deyip gizlide alay edenlerin yolundan uzak tut. Dilimizi dürüst, kalbimizi sabit kıl ya Rabbim. Hidayeti sapkınlığa satmaktan koru, doğru yolu sevdir ve onda daim eyle ya Rabbim. Âmin.